Kara gözlüm, hayatının baharında neler gördün kara gözlüm? Sen Yusuf'un zindanında ne ararsın kara gözlüm? Biraz sabır, az metanet, meleklerdir burada dostun. Haydi Allah'a emanet, emanet ol kara gözlüm. Bugün ziyaret günüydü, bakıştık nemli gözlerle. Diller bağlı, düğümlüydü, seni andık kara gözlüm. Hakikati görenlerin kaderidir buradan geçmek. Rızasına erenlerin yolu budur kara gözlüm. Feryat figan etmeyesin, duyan olmaz ondan gayrı. Rabbim sizi esirgesin, afitabım, kara gözlüm. Döndük gönülden semaya, inayeti hüda için. Cümle alem bu duaya amin diyor kara gözlüm. Zalimleri sevindirme, ona anlat her derdini. Başın önüne eğdirme, bu da geçer kara gözlüm. Devlet malı milletindir, aman israf etmeyesin. Sağlık senin hazinendir, iyi koru kara gözlüm. Burada her şey ibadettir, bir iş edin hep kendine. Boşa geçen zaman derttir, çok dertlenme kara gözlüm. Zindanda dost hazinedir, dostlarını üzme sakın. Dostun sana sekinedir, güler yüzlüm, kara gözlüm.